Hat sanatının unutulmaz ustalarından Hamid Aytaç. Asıl adı Şeyh Musa Azmi olan Aytaç'ın yazı tutkusu 6 yaşındayken Diyarbakır'da Sıbyan Mektebi'nde başladı. 15 yaşında yüksek tahsil için İstanbul'a giderek hukuk fakültesine kaydoldu. Bir yıl sonra babasını kaybedince okulu bıraktı ve matbaa işine girdi. Yazı tutkusu hiç bitmeyen Aytaç, Sanayi Nefise Mektebi'nde eğitim gördü. Pek çok yazı ustasından ders aldı ve sonunda en büyük hat ustalarından biri oldu. Birçok talebe yetiştiren Aytaç, Osmanlı döneminin hat sanatını Cumhuriyet nesillerine aktardı.
Şu anda hayatta olan büyük hattat Hasan Çelebi hocamız, onun yaşayan en büyük talebesidir. Bugün hat namına ne varsa Hamid Bey'e borçluyuz. Yani Hamid Bey ve talebeleri Hüsnü Hat'ı bugüne taşımışlardır.
Gönül verdiği bu sanatı yaşatma gayretiyle 60 yıl boyunca tek göz odada gece gündüz demeden yazdı. 1982'de 91 yaşındayken İstanbul'da hayata gözlerini yuman büyük hattatın birçok camide yazıları bulunuyor.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Büyük Usta'nın hatırasını yaşatmak için harekete geçti. Belediye Dağkapı Meydanı'nda arka planımdaki 1 ve 2 numaralı burçları restore edecek ve daha sonra da bu burçlarda Hamid Aytaç Hat Müzesi açacak.
Hattat Hamid Aytaç'ın hem kendi eserlerinin hem de talebelerinin eserlerinin olduğu bir hat müzesi olacak ve aynı zamanda burada geleneksel sanatlar alanında tezhip, hat, minyatür, ebru ve benzeri geleneksel sanatlarda da sanat eğitimlerinin verilmiş olduğu bir sanat merkezi olacak.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi kısa sürede çalışmaları tamamlayıp müzeyi açmayı hedefliyor.